Pul Müzesi'nin üçüncü katındayım. Burada gerçekten daha da ilginç şeyler var. Yani dediğim gibi burada hem ülkemizin nasıl kazanıldığını, bu toprakların bize nasıl vatan yapıldığını, hem de postacılık tarihimizi, iletişim tarihimizi çok güzel bir şekilde görebiliyorsunuz. Gerçekten de çok etkileyici bir yer. Burayı mutlaka görmenizi öneririm. Ama ben hazır gelmişken sizin için burayı biraz daha gezdireyim. Yine tarihi pul örneklerinin bulunduğu bir oda. Çeşitli kültür varlıklarımıza ilişkin pul örneklerinin bulunduğu bir oda daha. Anadolu tarihine dair pul örneklerinin bulunduğu bir oda. Eskiden posta kartları vardı. Böyle bayramdı, tebrikti. Bu gibi gönderileri böylesine süslü kartlarla gönderir. Birbirimizin özel günlerini kutlardık. Bazı örnekler. Evet, posta damgaları. Posta damgalarından da örnekler var.
Yine tematik posta pullarının olduğu ve gerçekten de bana nostalji yaptıran, beni tarihin içerisinde bir yolculuğa çıkaran müthiş bir yer. Harika. Dediğim gibi burada gezerken yalnızca postacılık ve iletişim tarihini görmüyorsunuz. Ülkemizin tarihini, hatta dünyanın tarihini ve dünyanın nerelerden nerelere geldiğini görüyorsunuz. Üstelik de bunu yaparken o günün insanların aralarında yaptığı yazışmalardan bunu anlıyorsunuz. Aslında hem dünya tarihi hem bir siyasi tarih hem de aynı zamanda insanların bireysel tarihlerini de öğreniyorsunuz. Gerçekten çok güzel, çok keyifli bir yolculuğa çıkıyorsunuz buraya geldiğinizde. Yani diyorum ya, adeta bir zaman makinesine binip dünyanın çeşitli zamanlarında gezmiş gibiyim şu anda. Üçüncü katta dünya pulları koleksiyonunu da gezelim hadi. Çok etkileyici taş bir mimariye sahip. Gerçekten aslında Pul Müzesi'nin binası da muhteşem. Gördüğünüz gibi dünyanın çoğu ülkesinden, çoğu önemli ülkesinden pullar burada mevcut. Ülkesine göre ayrılmış olarak böyle burada bu bölümde sergileniyor. İşte İtalyan pulları, Fransız pulları, İngiltere pulları, A B D pulları, Brezilya, Kuzey Kıbrıs, Mısır, Rusya.
Burada da Hindistan'dan bazı pul örnekleri var. Çin, Avustralya. Şu mimari güzelliğe bakar mısınız? Ve Pul Müzesi'nin bir başka güzel köşesi. Pul Müzesi'nin böyle güzel bir kafe kısmı da var. Gezdikten sonra oturup çayınızı, kahvenizi içebilirsiniz. Pul Müzesi'ne dair gezimiz bu kadar. Ben Pul Müzesi'nde gezmeyi gerçekten çok seviyorum. Ara ara uğruyorum buraya. Sizlere de tavsiye ederim. Umarım siz de en az benim kadar bu geziden memnun kalmışsınızdır. Eğer memnun kaldıysanız lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.